Kıbrıs Türk halkı garantileri reddetmez. Bir anlaşmada garantiler yoksa o referandumda kesinlikle evet çıkmaz. Orada çıkacağı belliydi çünkü 7 düvel üzerimize geldi. Amerika dolar yağdırdı bunun içine. Amerika, Avrupa Birliği euroları yağdırdı.
Zorlu Bey, bütün evet diyenler dolar aldı.
İngiliz sterlinleri yağdırdı. Çok yağdırdılar. Halk almadı.
Bir dakika, evet diyenler dolar.
İlgili örgütler aldı. Örgütler aldı ve manipüle ettiler insanları. Manipüle ettiler insanları, şeyleri, toplumu. Bugün Fransa'nın De Gaulle'ünün şeyi gemisi, en büyük uçak gemisi Limasol limanına geldi. Suriye'yi bombalamaya devam ediyorlar.
Mikrofon, Erhan Bey, Ali Bey mikrofonu verebilir miyim?
Dolayısıyla Türkiye, Türk askeri adadan çıkmaz. Ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşıyorum ve benim devletim var. Benim bağımsızlığım var. Benim güvencimi Türkiye sağlıyor. Türkiye'nin de buralarda stratejik çıkarları var.
Tamam masada.
Türkiye de benim ana vatanımdır. Türk milleti benim milletimdir. Kıbrıs Türk halkı olarak da biz Türk milletinin bir parçasıyız.
Tamam, bunları gidin Türkiye'ye söyleyin.
Türkiye burada hesap yapmazsa hata yapar.
Tamam, bunları gidin.
Elbette stratejik hesap yapacak ve ona göre adım atacak.
Tamam Zorlu Bey. Zorlu Bey.
Amerika hesap yapar, Fransa hesap yapar, İngiliz hesap yapar, Türkiye hesap yaparsa yanlış yapar. Hayır, asıl Türkiye yapacak. Çünkü Türkiye'nin direkt güvenliğiyle ilgilidir. Bu bölgedeki ekonomik faaliyetlerle ilgilidir. Jeopolitik yapıyla ilgilidir. Askeri faaliyetlerle ilgilidir. Bakın az önce söyledim. Fransız'ın en büyük uçak gemisi geldi Limasol limanına girdi. Amerika İngiliz üslerini kullanarak Suriye'yi bombalıyorlar. Orta Doğu'yu kontrol altına alıyorlar. Amerika nerede? Geliyor Afganistan'ı işgal ediyor. Geliyor Irak'ı işgal ediyor. Geliyor Suriye'de bombalıyorlar. Fransa da öyle. İngiltere'de 63'ten 74'e Türkiye buraya gelemedi.
Nasıl gelecek garantör? Garantör olmayınca nasıl gelir?
11 sene 11 sene bekledik.
Bismillahirrahmanirrahim Ali Bey. Tamam.
Türkiye'nin burada askeri varlığı sonlandırılamaz.
Reklamlara giriyoruz.
Türkiye'nin askeri varlığı Kıbrıs'ta devam edecek.
Erhan Bey kızmayın ha.
Garantörlük de devam edecek.
İzzet Bey hiç konuşmadı.
Kıbrıs Türk halkının geleceğiyle Türkiye'nin buradaki stratejik çıkarları örtüşüyor.
Ne yapalım arkadaş?
Evet.
Birbirine kenetleniyor. Uluslararası hukuk denen kişilerin bireysel hakları var. Ama toplumların uluslararası hukuku vardır şeklindeki yaklaşım gerçekçi değildir. Çünkü bu uluslararası hukuku eline geçiren süper güçlerdir. Yani Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi üyeleri istedikleri gibi yorum yapıyorlar. Biri gidiyor Kırım'ı, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri, Kırım'ı garantörü olduğu halde Rusya gidiyor orayı işgal ediyor ve kendine bağlıyor orayı, Kırım'ı ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplanıp bir şey de yapamıyor bu konuda. Çünkü Güvenlik Konseyi üyesinden birisidir bunu yapan. Amerika geliyor Orta Doğu'da bir takım operasyonlar yapıyor. İngiltere ta okyanuslar ötesine, denizler ötesine geliyor, burada askeri birlik bulunduruyor. Türkiye garantörlükten vazgeçsin, geri çekilsin de anlaşma olsun. Böyle bir şeyin olma ihtimali zaten mümkün değildir.
Dolayısıyla Türk askeri adada kalıcıdır, garantiler kalıcıdır. Ama bu garantilerin içerisinde sulandırma mı yapılacak, ben onu bilemiyorum. Sulandırmaya çalışıyorlar ama Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da diğer devlet yetkilileri de ifade ettiler ki biz garantilerden kesinlikle taviz vermeyiz. Ama başka bir şekil çıkar mı sonuçta onu bilemiyorum. Deniz kıyılarından ne Karpaz'da ne de Güzelyurt bölgesinde deniz kıyılarını Türkiye 2004'te Rumlara bıraktık biz. Ama o tren kaçtı artık. Ve anlaşıldı ki Doğu Akdeniz bölgesinde büyük bir mücadele vardır. Stratejik üstünlük vardır, ekonomik çıkarlar vardır, bu bölgede egemen güç olma vardır. Türkiye'nin de bu bölgede hesap yapma mecburiyeti vardır. Türkiye derken ben Kıbrıslı Türkleri Türkiye'den ayırmıyorum. Dolayısıyla bugün bizim bir evimiz vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devletimiz vardır. Biz eskiden Rumlarla ortak bir evimiz vardı ama o ortak evi Rumlar işgal ettiler. Ve biz sokakta çadırda kaldık. Ta ki bir evimiz olsun ve yeniden evimiz oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Dolayısıyla bu devletten biz en büyük şemsiyemizdir ve Türkiye en büyük koruyucumuzdur. Biz bunlardan vazgeçemeyiz. Dolayısıyla göreceksiniz oraya gidilecek ama bir şekilde bu müzakereler Rumların çok aşırı istekleri yüzünden kopma noktasına gelecek. Çünkü çok kesin konuşmaları vardır. Yunanistan'ın, Koças'ın, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın ve Çipras bile şöyle dedi. Zamana ihtiyaç vardır dedi. Acele etmeye gerek yoktur Kıbrıs konusunda. Dayanıklılığa ihtiyaç vardır dedi. <laughs> Dolayısıyla Rum tarafının ve Yunanistan'ın ortak hedefi Kıbrıs'ı bir Helen adası yapma şeyini, fırsatını yakalarlarsa çözüme evet derler. Yapma fırsatını yakalamazlarsa Türkiye'nin garantörlüğünün devam etmesi demek veya asker kalması demek Kıbrıs'ta çözüme ulaşmadık manasını taşır diyor. Yani onlar sadece alacakları toprak yüzdesiyle tatmin olmazlar. Kıbrıs'ı bir Helenleştirme istekleri vardır. Nitekim Rumlar Avrupa Birliği'ne girdiklerinde tek taraflı olarak Simitis buraya gelmişti, Yunan Başbakanı. Hep bütün arkadaşlar hatırlayacak. Dolaylı Enosis'e ulaştık şeklinde bir ifadeleri vardı. Dolayısıyla Yunanistan bugün Kıbrıs'ta vardır. Avrupa Birliği içerisinde Rum kesimi Yunanistan şu anda bütünleşmiş durumdadır. Biz de anavatan Türkiye ile entegre olma mücadelemiz devam ediyor. İşte su geldi Türkiye'den, elektrik geldi. Güvenliğimizi anavatan Türkiye sağlıyor. Para birimimizi Türk lirası olarak kullanıyoruz. Burada ciddi bir entegrasyon vardır. Ana yollarımızı Türkiye yapıyor, göletlerimizi Türkiye yapıyor. İyi ki anavatan Türkiye vardır. İyi ki bir Türkiye vardır. Bunları Avrupa Birliği yapmıyor. Avrupa Birliği 360 milyon euro Rum tarafına yardım yaparken Türk tarafına 30-32 milyon euro, 35 milyon euro yapıyor. Onun yarısını da kendi proje çalışmalarına veriyor, kendi personeline veriyor. Dolayısıyla bize bir şey verdiği yok. Onun için bizim tek yürüyeceğimiz yer anavatan Türkiye ile yürüyeceğiz. Ve Rumların bu toprak istekleri çok aşırı şekilde 4 tane harita hazırladılar.
Halkın Sesi gazetesi de yayınladı bunları. Bu haritaların hiçbiri kabul edilemez. Güneş gazetesi de yayınladı, Volkan da yayınladı, diğer birçok gazeteler, Havadis gazetesi de yayınladı. Hiçbirinin hakkını yemiyorum. Hepsi yayınladılar. Rumların istekleri böyle. Deniz kıyılarında almadan Rumlar kesinlikle kabul etmezler. Dolayısıyla şimdi ben Dörtyol Köyü'nde Diyalog TV'nin bir programı vardı. Diyalog TV'de muhtar en son şunu söyledi. Dedi ki, Türkiye'den gelen vatandaşlara hepsine vatandaşlık verilecek. Bunu duyduk dedi. Ama dedi biz dört yolu kaybettikten sonra, Korkuteli'ni kaybettikten sonra, Paşaköy'ü, Vadili'yi, Akdoğan'ı, Güvercinli'yi, Çayönü'nü, bu bölgeleri kaybettikten sonra da buraları hepsi Rumlara verilecek toprak tavizi adı altında da bize başka bir yerde yapsalar, orada bize bir ev de verseler, biz tarım, çiftçilik, hayvancılıkla uğraşıyoruz. Bizim buralarda iş yerlerimiz var. Biz yeni yerimize gidemeyiz. Öyle vatandaşlığı da istemiyoruz. Yani ne Birleşik Kıbrıs'ın vatandaşlığını istiyoruz bizi yerimizden söktükten sonra, köyümüzden çıkardıktan sonra istemiyoruz. Ben birçok yerlere gittiğimde aynı cevapları alıyorum. Şimdi Annan planında da işte diyordu 5. versiyonunda o harita burada buna benzer. Bunu benim hazırladığım ve dağıttığım 30 bin tane harita dağıttım böyle Annan planı. Şimdi Rumların istekleri daha fazla ve Rumlar bunu açıkça söylüyorlar. Annan planında bize verilen yerlerden daha fazlasını istiyoruz diyor. 100 bin Rum'un geri dönmesini istiyoruz. Bunu Türk tarafı kesinlikle yemez. Sayın Akıncı da bu kadar çok tavizkar olacağını zannetmiyorum. Çünkü ama Annan planına benzer bir şey olacak diye hem sözcüsü hem de müzakerecisi Sayın Özdil Nami geçmişte bunları söylediler. Benzer olacak. Annan planında 59 yerleşim birimi Rumlara veriliyordu. Şimdi diyelim 45'e indi, 40'a indi. İnanın ki Kıbrıs Türk tarafı yine böyle bir tavizi kabul edemez. Bak dört yol muhtarının söylediği gibi vatandaşlık verilmiş. Ne yapacağım ben vatandaşlığı? Birleşik Kıbrıs vatandaşlığı veya Avrupa Birliği'nin üyesi olmuşuk ve oradan vatandaş olmuşum ben. Ben köyümden, yerimden, bağımdan, bahçemden çıktıktan sonra ne kıymeti var? Ve bundan sonra Rumlar garantileri bir şekilde kabul etseler bile değişik bir şekilde bundan sonra Makarios politikasıyla Kıbrıs Türk tarafına elde ettikleri mülkiyet kriterleriyle, bak tekrar ediyorum, öncelik koçan sahibi Rum'dadır. Hem ekonomimiz çökecek bir anlaşmada, referandumda iki taraf evet dediği anda, hatta referanduma gitmeden Türk tarafında büyük bir deprem olacak bir anlaşmada ve 6 ay sonra mı olacak bu referandum? 6 ay bankalar çok ciddi problemler yaşayacak. İpotek alınmayacak, herkes borçlarını ödemeyecek. Bu bile büyük bir iflastır. Dolayısıyla Kıbrıs konusunda yılbaşına kadar Sayın Mustafa Akıncı'ya sadece bu konuda katılıyorum.
Yılbaşına kadar artık olursa olsun, olmazsa artık olmasın, başka şeyler konuşulsun. Bir daha da artık Kıbrıs'ta Birleşik Kıbrıs konuşulmasın. Zaten ben Birleşik Kıbrıs'ta yaşadım, 18 sene yaşadım. Çocukluğum ve gençlik yıllarımın bir kısmı Rum kesiminde, o tarafta bıraktığımız köyde geçti. Ben neler yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Ailemizde kayıplar var, şehitler var. Hala daha bulunmadı. Rumların kayıpları 74'te daha fazla oldu ama biz 63'ten 74'e kadar hep kaybettik. 57'lerde, 58'lerde kaybettik. Kıbrıs meselesinin müsebbibi Rumlardır. EOKA ve Enosis faaliyetleridir. Dolayısıyla tazminat ödeyecek olan varsa Rumlar ödemesi lazımdır bunun şeyini, tazminatını ve Yunanistan ödemelidir. Çünkü Yunanistan 15 Temmuz'da Kıbrıs'ta darbe yapmasaydı Makarios'a Türkiye buraya gelmeyecekti. Neticede Kıbrıs adası da bu şekilde gelmeyecekti. Kıbrıslı Türkler de şimdi 20-30 bin kişi kalacaklardı. Bunun için de sadece Rumların yanında işçi olarak çalışacaklardı ya da ufak tefek işte çiftçilik, hayvancılık yapacaklardı. Kıbrıs Türk toplumu diye bir toplum kalmıyordu eğer 15 Temmuz'da Rumlar bir çılgınlık yapmamış olsalardı. Dolayısıyla Rumlar çılgınlık yaptı, biz de kazandık. Rumlar çılgınlık yaptı, EOKA'sı, Yunan cuntası, Yunanistan'ı, Rum kesimi çılgınlık yaptı. Türk Mukavemet Teşkilatı'nın tezi olan ya Taksim ya ölüm tezi de zafere ulaştı. EOKA kaybetti, Türk Mukavemet Teşkilatı kazandı.
Evet,
Gerçek budur, bu gerçeği hiç kimse değiştiremez. Müzakereler devam edebilir, olabilir. Bu müzakereler çoktan kesilmesi lazımdı. Esasında 83'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildikten sonra müzakerelere devam edilmemesi gerekirdi. Yani federal bir çözüm. Ya da orada devam ettik, geldik Annan planına. Annan planında Rumlar hayır dediler. Türk tarafı %65 evet dedi. En azından ondan sonra tekrar federal çözüm arayışları başlamaması gerekirdi. İki ayrı yerde çok önemli büyük bir fırsat kaybettik diye düşünüyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti milli bir devlettir. Ama federal çözüm şeklinde birleşik bir Kıbrıs'ta Kıbrıslı Türkler azınlık durumuna düşürülecek birçok kriterleri, birçok olayları Sayın Mustafa Akıncı kabul etti. Mesela 36 Rum parlamenter olacak Temsilciler Meclisi'nde, 12 Türk olacak. %67 Rum memur olacak devlet dairelerinde, %33 Türk olacak devlet dairelerinde, federal devletin dairelerinde. Dolayısıyla yani nereye baksak hep buralarda azınlık. Cumhurbaşkanı şimdi yeni bir açılımda bunu Sayın Akıncı kabul etti.
Nüfusun yok, ne yapacaksın yani? Bütün nüfus oraya mı?
Yeni bir şey daha kabul etti.
Yani nüfusun o kadar zaten. Zorlu Bey yani 220 bin, hadi hepsiyle 300 bin yani bu nüfusa ne yapacak?
Biz bugün İçişleri Bakanlığı'na, bir saniye, bugün İçişleri Bakanlığı'na gideriz. Müsteşarı da Türk, bakanı da Türk, müdürü de Türk, memuru da Türk ve vatandaş şikayet eder. Giderim gelirim olmuyor, giderim gelirim olmuyor. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir takım sıkıntılar olabilir. Ekonomik sıkıntılar olabilir, çevre sıkıntıları, eğitim, efendim sağlık sıkıntıları olabilir.
Ama devlet vardır. Devlet bunları zaman içerisinde çözecektir. Hükümetlerin biri gider, öteki gelir, mücadele edilir. Halka anlatılır, uğraşılır.
Toplum çok
Amerika'da da bakın Demokrat Parti gitti, Cumhuriyetçiler geldi. Yarın Cumhuriyetçiler gidecek, Demokrat gelecek. İngiltere'de İşçi Partisi gidiyor, liberaller geliyor, muhafazakarlar geliyor. Dolayısıyla bizde bir öfke toplumu yaratıldı. Bu öfke iyi değildir. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bu müzakerelerin sonucunda eğer böyle giderse kıyamete gideceğiz biz. Dolayısıyla devlete sahip çıkalım, bu topraklara sahip çıkalım, anavatan Türkiye'ye sahip çıkalım. Biz anavatan Türkiye ile birlikte yürümeye de devam edelim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın resepsiyona katılanların akşam %70'i 80'i bu devlete inanan insanlardı. Devletin yaşatılmasını isteyen insanlardı. O zannetmesin ki Sayın Mustafa Akıncı'ya destek için gittiler. Cumhuriyet resepsiyonuna gittiler. Ben de Cumhuriyet resepsiyonuna gittim ve Sayın Cumhurbaşkanı Akıncı'ya dedim ki gelen sene bu Cumhuriyeti burada yine kutlamak istiyoruz dedim. Bilginize dedim kendisine.
Ne cevap aldınız?
Müzakereler yapıyoruz dedi. Bir ortaklık olursa olacak, olmazsa böyle devam edeceğiz dedi.
Neden şimdi onu söyleme ihtiyacı niye hissettiniz? Yani
Çünkü içimdeki endişeleri ifade ettim.
hayır yani şunun için söylediniz. Yani resepsiyona gidenler, hayır bir dakika, resepsiyona gidenler onun için gitmedi. Cumhuriyete inandığı için gitmedi.
Herkes bir şey soruyor. Ben de onu söyledim. İçimdeki duyguyu söyledim. Kapalı oturumda da bana Sayın Mustafa Akıncı'ya ben dedim ki güzel yurdu pazarlık konusu yapmayın. Toprak olarak vermeyin. Güzel yurt bölgesini vermeyin. Çok önemli. Mesarya'yı da vermeyin. Yani netice olarak sınır düzenlemesi şeklinde bir şey olabilir. O da dedi bana, ben neyi konuşayım dedi o zaman dedi. Yani neyi konuşacağım? Güzel yurdu konuşma, Mesarya'yı konuşma. Limasol'u mu konuşayım dedi bana. Ben de kendisine şu cevabı verdim. Senden Limasol'u isteyen yok. Larnaka'yı isteyen de yok. Ama Limasol'u isteyenler gidip yerleşebilir. Larnaka'yı isteyenler de gidip yerleşebilir. Ama burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. 1964'te Birleşmiş Milletler Barış Gücü geldi bu adaya. Barışı getiremediler. Şu anda oluşturulan Rum tarafında kaç tane barış örgütü var? Türk tarafında da var barış örgütü. Kendilerine barış örgütü derler. Ama 74 Mutlu Barış Harekatı'nın yaratmış olduğu coğrafyayı bir türlü kabul etmiyorlar. Türkiye'nin adaya müdahalesini 20 Temmuz Mutlu Barış Harekatı'yla buraya gelmesini bir şekilde kabul etmiyorlar. Bu şekilde barış aranmaz. Bak Denktaş Bey ne dedi? Halkın beni Türk ordusunun adaya gelmesini sağlayan adam olarak hatırlasın. Yani Türk ordusu bu adaya gelmeseydi bugün adada biz yoktuk.